Ne yapıyorsun senin?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Oturuyorum işte. Ne yapayım?
Ha tamam. Aa, bu ne? Aa, Cafer arkadaşlar durmamış. Kılıç tutan bir kumdan adam yapmış. Aferin Cafer. Aa. Evde bir şey var mı? Buraya şey yapacağım demişti. Aynen yapmış, tamam. Kapı koyması gerekiyor orada. Ben maceradayım değil mi? Evet tamam güzel. Burada bir hediye şey var. Hayır. Bir tanecik alalım bakalım. Abi Allah rızası için bize biraz yemek ver. Abicim lütfen. Daha tarlamızı bile kurmadık. Allah rızası için bir yemek ver. Hayır, lütfen. Ve bak bize malzeme var, birazcık takas yapabiliriz. Evet. Takas yapayım bakayım. Ne var sende? Bu neymiş? Miner. Sen ne satıyorsun? Bu da miner. Allah Allah. Ee, tamam size ben birazdan gelirim ya. Miner neymiş ki? Bu arada burada ah kaçmış. Demek buradasın. Gizli hayran. Ne yapıyorsun? Ay? Şşş, ne yapıyorsun dedim sana. Ne ne yapıyorsun dedim. Cevap vermiyor. Takılmış o. Neyse bak ben. Bu ne bu arada? Bu arkadaki şey ne acaba? Orada şey sürpriz var. Ne sürprizi? Belki arkadaşlar oyun dondu. Evet arkadaşlar geri geldi. Oyundan çık gir yaptım. Arkadaki şeyine bakayım. Neyse ben buraya bakayım bir önce. Sen kimsin? Ben şey buradaki evcil hayvan almak için geldim. Kapatalım şuraya da hayvan saldırmasın sana ya. Dikkatli ol tamam mı? Neyse tamam. Bu arada şey bak birisi önüme bunları koymuş. Teşekkürler evet. Hayır manyak. Evlenmeyeceğim ben, evlenmeyeceğim.
Kaan köpek özel mal. Evet, onu almaya geldim. Bunu sevmedim ben. Bunu alsana işte ya. Ben köpek değilim. Yemeği de varmış ama güzel he. Bugün bir günü köpek geçirmek isterdim ama neyse. Bana bak, tepedeki şeyi söylemeyi unuttum. Musanla söyle bakayım tepedeki şey ne? Çık da kendin gör, sana bir hediye yapmıştım ama neyse artık. İyi, dikkat edelim biz. Kafamızı kesebilir burada. Bu da vagon şeyini tepe. Bu böyle ne iş var? İş var. Ne? Ablam yine mi sen? Aa, mal gelmiş burada mı? Demek ki mal sen misin? <laughs> Dışarıdaki de sesleneceğim bir dakika. Hey! Ne yaptın sen?
Ee, salak kandırdım.
Hadi gel kuçu kuçu. Ben kimsenin kuçu kuçusu falan değilim. Duyuyor musun? Bak şimdi Barışçıl'dan çıkacağım ve kafanızı kıracağım sizin. <laughs> Hayır, hayatta kalma. Tamam. Şimdi bana burada kaçmam için bir şeyler ver. Hadi lütfen. Hayır veremem. Sen artık benim evcil köpeğimsin. Hediye kutusuna bak. Orada tasma var. Hediye kutusunda tasma varmış da. Yapıştır. Yapıştır. Güzel. Hayır hayır donma. Bakın çimento da yapmışlar. Aa ama çıkamıyorum. Görünmez bile koymuşlar buraya. Neyse Allah'tan buna dokunabiliyorum. Şöyle yap, şöyle yap. Şöyle kırdım. Tamam. Şimdi artık tekrardan maceraya alabiliriz de yine yağmur başladı. Seni de kurtaralım burada var. Al şunu, şunu al, neredesin? Doğru ya, yağmur başladı. Hemen kaç saat? Oha, oraya mı kaçtı? Yo.
Hey! Tasmanı unuttu. Kendine köpek alırsa ona şey yaparsın. Tasmasını unuttu kız. Bu, bu arada çıktı değil mi yaratıcıda? Nereye girdi? Buraya mı girdi acaba? Buraya girmiş olabilir. Ben zaten burada gerçeği çaldım. Aynen buraya girmiş. Yo, yanlış söyledim, girmemiş. Göze kaçırdım mı acaba onu ya? O nerede ya? Ben onu şeyini vereyim bari, ipini vereyim. Gitsin kendisi de güzel bir hayvan alsın yani. Parasını da vereyim ona. Bir elli yüzü vereyim ona. Parasını vermiş olayım işte. Bu ne? Ama yok artık. Uğraşılmaz bu Huggy Wuggy ile. Huggy Wuggy de her yerden çıkıyor arkadaş. Bok var sanki çıkıyor. Nerede o? Sen onu gördün mü? Nereye kaçtı o ya? Nereye kaçtı o gizli hayran ya? Allah Allah. Bak bu köylü gidecek benim evde eşyalarımı kurcalayacak. Ben onun kafasını kıracağım orada. Allah Allah, nerede acaba? Yok. Aa bak buranın kapısı yok. Yok. Aa, buranın kapısı açılmış. Aa doğru, ben açmıştım bu çıksın diye de bu çıkamıyor. Garibim sığmıyor. Bu arada bir dakika. Aa doğru, maceradayım şimdi. Var mı yok mu acaba? Yok. Hiçbir yerde yok bu kız. Bir şey yokmuş. Şu vagonu soksak mı? Sokalım bence. Allah Allah. Ah. Yo, o değil bu. Nereye gitti o iki dakikada ya? Vallahi kaçmış. Allah Allah. Harbiden. Aa orada. Yo. Bu gizli ayrı. Ha buradaymış, tamam. Şu tasmanızı alabilir misiniz acaba? Şunu alın bir. Ha kandırdım, artık benim köpeğimsin. Ne? Hayır ya ama ben ipinizi getirmek istemiştim sadece. Beni çözebilir misiniz acaba hanımefendi? Beni çözseniz olmaz mı? Hayır. Hayır. İlerleyemiyorum. Şu sandığa bir şey yapabilsem. Burada kalacaksın artık. <laughs> Ay ben gideceğim. Seni çeke çeke kaçıracağım seni.
Ne yapıyorsun? Gelin mi kaçırıyorsun? Ha, kesinlikle ya, ben buna aşıktım zaten değil mi? Manyak. Gelin mi kaçırıyorsun diyor. Ne demek? Beni kaçırırsın. Hatta bir dakika ben şöyle yapayım seni. Şuradaki eve kapatacağım. Çok sıkı tutuyor ipi. Hayır. Ah tamam. Yavaşladı birazcık. Hayır. Maceradaydım ben. Neyse. Ben artık çözsem mi acaba? Hayır. Beni çöz. Beni çözeceksin. Hadi. Çöz beni. Arkadaşlar kaçacak yer de yok. Hayır. Çözemedim. İp. Ha, ne oldu? Oha sen. Anladım. Bıraktı değil mi? Bırakmadı da. Bıraktı mı? Al. Tavuk al. Yes. Hayır. Takas mı yapıyor burada? Takas yapalım dur. Ne? Bir dakika. Madenci galiba. Aynen madenci. Ah lan ben size şey vermeyi unuttum, yemek. Ama şu mavi şey ne bilmiyorum ki. Yani size takas yapıp size para da kazandıramam. Böyle atsam oluyor mu? Böyle atsam ben. Şunları alayım. Hayır yavru, ay yavrucuğum gerek yok artık. Nasıl yani ya? Ya işte al. Şöyle attım. Hayır. Atamadı daha doğrusu demek istemiştim. Attım. Yavrum geçmiyor buradan. Ben onu size bir türlü vereceğim. Aa, veremeyeceğim. Ben bundan uzak mı dursam acaba? Neyse arkadaşlar devam edeceğiz.